İyi günler arkadaşlar. Bugün yine Lefkoşa'daki çiçek serasına geldik. Beyaz gelincik çiçek. Beyaz gelincik çiçek.
Evet. Demirhan.
Demirhan.
Demirhan'da, cami yanında beyaz gelincik.
He, abla söyle.
Evet, söyle.
Demirhan'da cami yanında el ülke arkası cami yanında beyaz gelincik çiçek evi.
Aynen.
Hepsinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz abla. 8 Kadınlar Bayramı'na 14 Şubat. Çok güzel.
Sevgililer
Sevgililer Günü'ne daha doğrusu. Çok güzel çiçekler ve arkadaşlar fiyatlar çok uygundu. Çünkü biliyorsunuz ben hepsine girip bakıyorum yani fiyatlara, çiçek yerlerine. Fiyatlardan da az çok melumum. Hakimim fiyatlara. Çok uygun. Çok da güler yüzlüler. İstediğiniz zaman buyurun gelin.
Ne güzel uyduruyor.
İstediğiniz şeyler bulursunuz yani.
Güller herkes alıyorlar iki iki.
Böyle. Görün ne güzel buket. Abla buket de bağlayabilirsiniz değil mi?
Tabii cenaze, buket ne isterseniz.
Evet. Kesme çiçekler de var.
Tazecik tazecik. Orkideleri bak de ne güzel.
Evet çok güzel. Ay bu Yasemin. Abla bu Yaseminler kaç?
Onlar 500.
Çok güzel.
Ya mis gibi tütülü.
Evet hakikaten.
Şey de bana da bakabilir mi? İşte buketlerimiz.
Ay çok güzel. Deve tabanı arkadaşlar bakın.
Bilmem onu bir şeyler söyleyelim. İşte buketlerimiz de böyle.
Bakalım. Arkadaşlar bakın. Görün ne güzel buketler de var.
Böyle.
Çok güzel. Ay maşallah. Teşekkürler abla. Gedim Seyran'da çekim o zaman.
Hoppa bir şey değil, bir şey değil.
Bir şey değil, nazar şey oldu. Nazar çıktı. Şimdi arkadaşlar seyramızı çekelim.
Ha, selamımızı da çek.
Aynen.
Hadi.
Kıbrıs'ta olan arkadaşlar hepinizi burada bekleriz. Muhakkak gelin. Bakın açelyalar. Bunu eşim bana aldı. Seve seve götüreceğim. Çok güzel. İlk defa gül alıyorum. Aa, abla bu şey değil mi? Bu da Yasemen. Yok.
Evet, İngiliz.
İngiliz. Bunlar bu kaça?
Ha, onlar da 500.
Çok güzel. Bunu da bakın.
Aa, daha açmadı. Açınca çok
Ay bu çok güzel. Çıtı pıtı olurlar. Ha. Arkadaşlar muhakkak gelin. Muhakkak bekleriz sizi. Bunun rengine bakın. Görün ne güzel özel türdü. Buna bakın. Farklıları var.
Turuncu, sarı, pembe, kırmızı ağaçlar da var. <clears throat> Difenbahya, petunyalar. Böyle sebze şeyler de var arkadaşlar, istediğiniz gibi. Güleriz personellerdi. İstediğiniz zaman gelip her şeyi sorabilirsiniz. Limon ağacı ya da portakal ağacı. Oo, kekliklere bakın. Naneler. Saksılar. Bunları da göstereyim arkadaşlar. Açelyalar, budanmışlar bunlar. Ay görün ne güzeldi. Aman Allah'ım. Çıtı pıtı hepsi. Güzel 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 güzel. Yılbaşılar. Evet. Petunyalar. Kalemfirlerimiz güzel kalemfirler. Oh mis gibi gelir. Be, be. Cennet kokusu. Ay çok güzel. İnsan istiyor ki bu güllerin hepsinden alıp gide. Mesela bundan, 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 bundan. Oho. Ama düşünüyorum. Ay çok güzel. <laughs> Bunu yəqin ki kapağa koyarım. Evet. Ateş çiçeği. Her renginden var. Bakın. Ruj çiçekleri. Hiç bu ruj çiçeğinden almadım. Bir türlü hiç düşünmüyorum yani, ne bileyim. Belki ileride düşünerim ama şimdi düşünmüyorum. Bunlar da böyle. Bunlar büyük türlerdi. Bakın. Bu şeydi. Kıvırcık böyle farklıdı. Burada da topraklar, taşlar arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz burada. Bir ne güzel doğa çiçeği Allah'ım. Evet. Böyle. Çok zahmetkeş bir kadın işçilerdi. Kendileri üretirler, kendileri her şeyin zahmetini çekiyorlar. Hakikaten çok değerlidir. Bu da ki 100 TL. Bu da öyle yani cam güzelleri. Renklerine bakın, ben iki türünü aldım. Bundan bende var. Bu renkten var. Beyaz aldım. Bir de kırmızı aldım. Koyu pembeni de sonra alırım. Daha sonra düşündüm almaya. Ateş çiçekleri, gazaniyalar. Çok güzel. Burada istediğiniz her tür, her renk begonya, begonovilla alabilirsiniz. Her rengi var. Begonoviller, bunlar şey boylar.
Askıda. Arkadaşlar istediğiniz renk sardunya buradan bulabilirsiniz. Ben buradan demiyorlar hepsini almıştım. Her rengini almıştım. Her renk. Ama sadece olarak sıcaklara dayanamadılar bende maalesef. Ha, bundan ben alıp ekesiydim. Galiba bir yerden aldım ektim. Tutmaya hazırlanır. Bakalım. Bu taraflarda çok güzel. Hepsi begonovillilerde. Görüyor musunuz? Arkadaşlar her renk istediğiniz türden bulabilirsiniz. Sardunyalar bulabilirsiniz istediğiniz renkten. İstediğiniz begonovillileri bulabilirsiniz. Bakın begonovillilere. Bunun güzelliğine bakın. Şimdi size begonovilliler göstereceğim. Bakın bunlar budanıftı. Hepsini kendileri ithal ediyor arkadaşlar. Hepsini kendileri. Bakın buralara. Görüyor musunuz? Kendi el zahmetleri. Dışarı süs ağaçları. Starliça. Şimdi bir açan begonovilleri göstereceğim. Yani istediğiniz tür sardunya bulabilirsiniz burada. Begonovilleri de bizim vazgeçilmezimiz. Kıbrıs'ın vazgeçilmezidir begonoviller. Bak. <laughs> Eşim bu da şeydi arkadaşlar, görmüş müydünüz böyle begonovilli, bakın. Alacallı. Kıbrıslılar buna Cemile çiçeği deyir bu begonovilliye. Kıbrıs'ta Cemile çiçeği deyəndə hemen anlayırlar. Kalan şuya da kaşık çiçeği deyirlər. Güllere bakın. Bahçe gülleri. Çok şey var arkadaşlar. Her yer seyir bakın. Dolu. İstediğiniz her tür. Gelirsiniz. Bayağı bir zaman ayırırsınız. Güzel bir zamanınızda. Her şeyi gezip gezip yavaş yavaş bulursunuz istediğiniz her şeyi. Ağaçlara bakın. Bu kesin şey ağacıdır. Kırmızı kırmızı açan ateş ağacı. Muhakkak o olması gerek. Bu da sarı çiçeği açandan da bilirim. Ondan ben de edindim bir tane. Birinde şeye yolladım, ablaya yolladım. Ay ağaçlara bakın, görün ne güzeldi. Aa, çöl gülü. Çöl gülleri böyle. Bahçeye ekilecek ağaçlar. Kediler. Bunlar da fitne ağaçları. Hangi renklerde sormadım. Burada şey var. Unuttum şimdi ismini. Zakkumlar. Bu taraflara gitmeyeceğim çünkü zaman fazla yoktu. Kıbrıslılar buna kaşık çiçeği deyir. Burada kaşık çiçeği deyirlər.
Çöl gülü. Galiba səhv dedim bayaq şeyindən bunu. Bu çöl gülüdür. Bunu dəqiq bilirəm. Ay burada şeydi bunlar galiba tohumdan tökülüp çıxan. Vallahi galiba öyledir. İstediğiniz türden alabilirsiniz. Aradığınız çeşitleri gelin aktarın arkadaşlar. Bence bulursunuz. Renklere bakın. Renklerin güzelliğine. Öne gitmiyorum. Önde ağaçlar var. Evet, böyle arkadaşlar. Yani gelip istediğiniz şeyleri arayın. Gezin. Bize iyi gelen şeyleri yapmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. İnsana iyi gelen ne varsa onu yapması gerekti. Kötüyü herkes yapar. Esas o da iyi yapalım. Çok güzel. Evet. Lefkoşa'da arkadaşlar. Caminin yanında Demirhan köyünde. Ha, bu ne güzel bir şey. Ay Allah. İsmi ne göre sen bunun? Zambaklar. Bunların rengi açanda bile, ay bunun yaprağı çok farklı. Bu kesin farklı tür açır. Görəsən ne renk açır, nasıl açır? Çok merak ettim. Ay hakikaten. Bu çok farklılaşmış. Almam, alsam mı, almasam mı? Hepsini kaybettim neyse. Bu da bende olan bir çiçek var, ondandı. Açtığına bakın bendekinden. Ay bu çok güzel. <gasps> Kızım sen ne güzelsin annem. Çok güzelsin. Kedilere bakın. Evet. Bizim Türk olduğumuz bellidir. Her yerde biz hayvan severiz, hayvan besleriz. Çünkü kalbimiz güzeldi. Bu da yaprak güzeller, buduyuflar. Aslında bundan ay çok güzel. Kalemfire bakın. Annem. Begonoville kırmızı. Ay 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 ay. Yaprak güzellerim buduyuflar. Begonoville'ye bakın. Kıbrıs'ın vazgeçilmezi. Vallahi bu şeyler bana çok farklı geldi. Bu asılgan sardunya, sakız sardunyaları. Keşke açan vakti gelebilem ama çok fazla gelip gidebilmirəm Lefkoşa'ya. Ama çok isterdim. Görem.
Bunlar da ne ağacıdır bilmirəm. Gene de bilmiyorum. Solmuş orkidalar. Yine sardunyalar. İstediğiniz türden. Amerikan papatyası. Böyle bu kadar olsun bugünlükte. Bu şey değil mi? Bunlar papatyalardı. <gasps> Aman Allah bunun. Abla bunun ismi ne? Abla bunun ismi ne abla?
Efendim?
Bunun ismi ne? Çok güzel kokusu var. Papatyaların yanında olan.
Lavanta, lavanta.
Ay çok Allah'ım. Kaça veriyorsunuz abla?
100, 100.
Çok güzel. Alıp bütün gün koklayasın.
Bayan aldı ya.
Ay evet. Papatyalar. Arkadaşlar fiyatları sormadım. Bundan bende de var. Açmaya hazırlanır. Bakın biraz önce hangisinden? Bundan götürmedim. Bundan da gelen defa götüreceğim. Birini bundan götürdüm. Birini bundan götürdüm. Gelen defa da bu rekten alırım. Gül aldım çünkü. Bu da kaktüsler.
Enderdir yani.
Aloe veralar arkadaşlar. Sansevieria. Güzelliğe bakın. Çok güzel. Muhakkak gelin. En azından kadın kadına destek olmuş olur. Evet. Burada ne çiçeği? He, burada sevda çiçeği denilir. Kıbrıs'ta sevda çiçeği denilir. Bakın rengi çok farklı, görüyor musunuz? Bundan bende de var. Bunun da rengi çok farklı. Başka buralardan da göstereyim bitsin. Çok çekemeyeceğim. Bekleyenler var. Güzel. Ne kadar güzel. Ay buradan bu o kadar güzel kokusu gelir bunun. İnanamazsınız, çok müthiş kokusu gelir. Böyle yayılmış buralara kokusu. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olup yorum yaparsınız çiçekten böcekten gene de bana fayda olmuş olur. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bana çok önemli de abone olmanız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kadar olsun. Yine döndüm dolaştım buraya geldim. Ay çok güzel.
Meryem benim telefonumun pilini bitirdi tam. Böyle arkadaşlar. Güzel. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.